Abi şöyle şimdi Cumhuriyet Halk Partisi de yani onun içinde bana göre ben Cumhuriyet Halk Partisi'ni atıyorum taraftar olmadığıma halde bile yani orada da illaki güzel insanlar, fikirleri, çalışmaları çok iyi insanlar çıkıyor. Ama onlar da engelleniyor. Yani ben mesela İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı şahsen çok konuda atıyorum kendimce destekliyorum ya da Muharrem İnce'yi yani. Ama CHP'de yani bu tip bunun gibi güzel insanları maalesef abi ihraç ediyor. Bir de bir ikinciyi sorduğunuz hani oradan istifa etti falan filan. Bu da bizim gene kara lekemiz. Yani bizim Türkiye Cumhuriyeti Meclisimiz, parlamentomuz bizim vekillerin maalesef bol bol yemeye, içmeye, bol bol çalmaya gittiği bir yer. O yüzden ara ara Türkiye'de her zaman o partiden istifa etti, 100 kişi oraya geçti, oradan oraya geçti yani. Şimdi şöyle bir şey var mı? Ben Beşiktaşlıyım atıyorum. Abi canım sıkıldı, hadi karşıya geçeyim. Biraz Galatasaray'ı da alkışlayayım ya da bilmem ne. Ki bunlar yani futbolla ilgili bir şey. Bunlar siyasi görüşler, bunlar yönetimsel fikirler yani. Adamlar nasıl binlerce kişi oradan istifa edip oraya geçiyor? Yani şimdi insanlar düşünmüyor mu kardeşim? Demek ki bunların işi gücü saltanat, çalmak, çırpmak, hikaye anlatmak. Yani ben mesela atıyorum HDP'li olsam, baktım HDP'de sıkıntılı bir şey var falan filan. Yani bırakır gidersin. Ama nasıl bir fikir seni HDP'den direkt AK Parti'ye ya da AK Parti'den ya da MHP ya da bu yani anladınız herhalde ne demek istediğimi.
Ben şöyle söyleyeyim. Yani o Muharrem İnce bence CHP'ye biraz ağır gelmeye başladı. Yani adam ileri görüşlü. Yani ayrı kendine ait bir parti kurması da yani bence mantıklı bir şey. Sonuçta hani AK Parti'den ayrılan insanlar da vardı. Davutoğlu olsun, Ali Babacan olsun. Onlar da yeni bir parti kurdu. Hani Muharrem İnce'nin de kendine ait bir parti kurması güzel bir şey yani. Hem rekabeti kızıştırır hem ne bileyim halkın daha çok şeyleri olur yani. Halka daha çok yakınlaşırlar gibime geliyor. Ya ben destekliyorum yani hani olabilir, niye olmasın ki?
Hem CHP cephesinin hem de AK Parti cephesinde bu yeni kurulan partilere diyelim oy kaybı olur mu sizce?
İlla ki olur abi. Şu an zaten yeni yeni olduğu halde mesela 3 tane milletvekili gittiyse hani bunun bence devamı da gelir. Bu mitinglerde falan ister istemez oy kaybeder yani. Çünkü artık insanların partilere güveni kalmadı yani isimlere kalmadı. Yani zaten ekonomi de belli ediyor. Hani insanlar bir taraf çok zengin. Hani mesela Suriye'nin bir şehri var. Bir tarafı insanlar çok zengin, bir tarafta yoksulluk.
Hani şimdi öyle zengin her türlü zengin oluyor, yolunu buluyor ama fakir gariban gene aynı yerinde devam ediyor.
Hocam siz ne diyeceksiniz bu istifalarla ilgili?
Valla bu istifalar normal. Ben normal karşılıyorum CHP'de. Çünkü CHP yani bana göre yani çizgisinden çıkmış yani Kemal Kılıçdaroğlu yapamıyor bu işi. 18 tane seçim kaybetmişsin halen iktidarsın. Yani bana göre Muharrem İnce CHP'ye daha faydalı olur. Benim düşünce, şahsi düşüncem o. Ha bu kayma, oy kayması ister istemez milletvekillerinin belli tabanları vardır. O şahısların belli tabanları, çevreleri vardır. Ve neticede başladı il ve ilçelerde istifalar başladı. Toplu istifalar başladı. Yani bu CHP'ye büyük bir zayiat verecek görünüyor. Ha, Muharrem İnce parti kurduğu zaman daha da olay farklı yönlere gider ve CHP'de ikilem başlar. İkiye bölünür yani büyük ihtimalle. Ve oy kaybı da çok yaşar. Yani CHP'nin doğru düzgün bir çizgisi yok. Benim şahsi düşüncem o.
Yani Muharrem İnce yani benim de sevdiğim bir milletvekilimiz. Bence yani yeni parti kuracağına kendi partisiyle bir uzlaşı yoluna gitsin. Yani sonuçta ülkemiz çok zor durumdan, çok zor günlerden geçiyor. Yani oyları bölmenin, partiyi bölmeye çalışmanın başkalarının oyununa gelmemesi lazım bence. Yeni partiye gerek yok bence. Zaten kendi partisi var. Tabii kendisi yani kendi takdiridir, ona bir şey diyemeyiz. Bence yeni parti yanlış.
Benim o konuda üzüldüğüm tek bir kişi var. Mehmet Ali Çelebi yanlış yaptı. Yani ve bana göre de bundan sonra CHP mağdur olan hiç kimseye de yardım etmemesi gerekiyor. Çünkü hep yardım ettiren sırtından vurdu. Muharrem İnce CHP'den ayrılsın, parti kursun, sıfır oy alır. Sıfır oy alır. Yani Muharrem İnce kendisi oy alamaz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyunu alamaz.
Bu biraz defansif bir yaklaşım olur bence. Çünkü sadece CHP'de yaşanan bir problem değil bu. Hani diğer parti, isim vermek istemiyorum ama diğer partilerde de yaşanan bir durum var. Bu noktada sadece CHP'ye yönelen bir şey olması mantıksız geliyor. Çünkü hiçbir parti kuruluş amacında ilerlemediği için insanlar farklı davranmaya başlıyor. Biz bu partiye bu amaçla geldik ama bu parti ilerlemiyor. Biz asıl kuruluş amacına göre yönelmek istiyoruz diyor ve farklı partiler kurmaya çalışıyorlar. Bilmiyorum, bakalım ne olacak. O şekilde düşünüyorum.
Partiler, siyasiler, yani parti siyasiler kazandıktan sonra, partiler kurulduktan sonra biraz çizgilerini değiştiriyorlar mı sizce yoksa?
Bir tık. <laughs> Yani hiçbir parti başlangıç amacına göre ilerlemiyor. En eski baktığımızda CHP başlangıç amacına göre şu an çok farklı konumda. Yine aynı şekilde AKP de <laughs> çok farklı konumda. Yani öyle söylenebilir.
Vatandaş ne istiyor partilerden?
Vatandaş partilerden ya da yöneticilerden isteklerini, mağduriyetlerini karşılamasını istiyor. Şu anki partilerin konumu sadece kendilerine yönelik davranmak. Öyle söyleyeyim.
Vatandaş biraz unutuluyor mu diyorsunuz? Vatandaşın sorunu biraz örtbas mı ediliyor yani? Gündeme getirilmiyor mu?
Kendi problemleriyle uğraşıyorlar. Şu an kendi içerilerinde olan bir güç gösterisi var diyeyim belki de. Onları yansıtıyorlar bize. Bizim hani insanlar şu anda nasıl söyleyeyim, asgari ücretle geçinemiyor ya. Bunu hiçbir şekilde kimse umursamıyor. <laughs> En basiti 46 lira olan Avrasya Tüneli'nin ücreti.
Ya bu tabii siyasettir. Birbirine zıt giden, birbirine şey oldu. Şimdi AK Parti tarafından da bir bölüme oldu. CHP tarafından da bir bölüme oldu. Muharrem İnce şimdi diyeceğim ben CHP'yi seviyorum, sevmiyorum. Doğrusunu istersen. Diyeceğim şimdiki politikalarında doğru gidiyor mu? Gidiyor. Ha, yani halk bunu şey yapıyor. Muharrem İnce Cumhurbaşkanı seçmeliyle HDP'nin desteğiyle bir oy aldı. Zannediyor ki bir tekrar o oyu alacak. Bunu geçsin. Öyle bir şey olamaz. Zaten HDP seçmeni HDP'nin dediğine bağlı. Hangi tarafa yönelirse o tarafa gider.
Vallahi bir vatandaş olarak ben yani şöyle diyeyim. Türkiye'de çok milletvekilleri satın alındığı şeyleri de biliyorum. Gayet doğal. Yani buradan Muharrem İnce'nin partisine katılıyorlar. Ki CHP'deki olan sıkıntıların dile getirerek. Yani gayet doğaldır.